Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Pixel Lab'da arkadaşlar imza yapımı arkadaşlar. Instagram'da oy çıkarttım arkadaşlar. Gelsin biriniz.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar biz normalde avi logosu yapacaktık. Onun yerine imza logosu yaptık. İmza gelsin dediniz.
Arkadaşlar tamam.
Arkadaşlar bu video bugün arkadaşlar 30 Ağustos Zafer Bayramı. Herkese Zafer Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bu video yarın 31 Ağustos günü gelecek.
Hayır. Bugün şimdi gelecek.
Gece. Gece gelecek.
Yok ben şimdi atarım. Evet arkadaşlar, ilk başta arkadaşlar mesela isminiz mesela arkadaşlar C ya böyle Chucky mesela, yani ben kendim yapıyorum. Bir de D işte tasarımcım. İşte CD yazıyoruz buraya mesela. Ama sizinki mesela K böyle. Yani K ile başlayan isim artı Z ile K yaparsınız. Çok kolay bir şey arkadaşlar. CD yazıyorsunuz buraya. Ama arkadaşlar şu an çok büyük lan. Arkadaşlar ben bunları silmem lazım.
Arkadaşlar bu arada iyi kanala bir tane daha kanal açacağız. Oyun videoları olur.
Evet.
Oyun hile videoları da olur. Brawl Stars olsun, Critical Ops olsun.
İşte buradayız. Fontumuz arkadaşlar. Linkle zaten vereceğim. Ama siz de indirebilirsiniz. Arkadaşlar bu font çok güzel bir font. Tavsiye ederim. Buradan Download'da benim gizli şeyler var şimdi. Ben o malzemeyi bulup size döneceğim. Evet arkadaşlar. Böyle arkadaşlar kral tacı buluyorum. Yani ne? Google'a kral tacı yazın. Beyaz kral tacı diye. Ama siyah da yazabilirsiniz. Arkadaşlar buradan beyaz çeviriyoruz. Arkadaşlar bu kadar yani. Çok basit diye. Çok basit. Lütfen arkadaşlar abone olup like atabilirsiniz. Şu an Instagram adresimi bırakacağım arkadaşlar açıklamaya. Oradan da arkadaşlar video fikri verebilirsiniz. İstediklerinizin hepsini yapacağım. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bay bay.
O Zafer Bayramınız tekrardan.
Evet. Postu da gelecek arkadaşlar. Şu an yapmaya başlıyorum hatta. Bekle. Azıcık bir şunu kaydedeyim ya. Videoyu bitireyim, sonra post yapmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Bay bay.